Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Senin hak ettiğin de bu Miranda. Bu benim meyvem, ben onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine de biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana. Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir bu ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil.
Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Ah, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu. Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepesi nereden geldi? Emma, yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh, üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor. Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Ee, bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum.
Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda, sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. Bir, iki, üç. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar görüp görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzında gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur. Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor. Zavallı Emma, senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey. Bu çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin. Yalanmamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle. Başlayalım mı? İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? E, peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Hmm, biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz.
Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hmm, hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Ee, tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Marie, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım iki kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum? Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata, ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Hmm, ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika.
Hmm, evet, nefis. Sen neden bakıyorsun? Eh, neden sen açıyorsun? Hadi birlikte üç, iki, bir. Vay canına noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Hmm, evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Oh be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilim yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem? Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi.
Hmm, ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş nuggetsler. Onları nasıl yiyeceğim? A, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam, teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam, tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha, bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada. <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, tadına bakalım. Ay, dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Oh, onu böyle kıramıyorum. Hmm, sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari, sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım? Aptal pizza. Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol. Meydan okuma var. Sizler challenge'ı düştünüz. Aynı renkteki yiyecekleri yirmi dört saat yiyorsunuz. Hadi başlayalım. Hadi Martin'le başlayalım. Vay be, şu kocaman Snickers'e baksanıza. Ha, gerçekten fazla büyük. Onu yiyemiyorum bile. Şimdi ise onu mezuramla ölçeceğim. Hmm. Tamamdır. Evet, hiç de sığmayacak. Daha bir şey bulmalıyım. Biliyorum. Samuray gibi ben giyinebilirim. İşe başlayabilirim. Şimdi ise Snickers'i keseceğim ve küçük küçük dilimleri daha rahat yiyebilirim. Hazır. Bu harikaydı. İşte şimdi rahatça yiyebilirim bu muhteşem Snickers'i. Evet, çok lezzetli. Ve bu da benim, bu da benim. Oh, hepsini bitirdim. Neyse, şimdi sen. Evet, sorun değil. Her zamankinden daha kolay. Burada Takis cipslerim var. Ne kadar lezzetli.
Hmm. Ay vay canına, biraz acıymış. Ama çok lezzetli. Yine istiyorum. Ay çok iyi. Neşelendiriyor beni, bomba gibi. Ay, ay çok acı. Hayır, fazla oldu. Çocuklar, kendimi tutamıyorum. Aman tanrım, neyse kes şunu. O neden yanmış saçlar kokuyor? Aa, hayır, ben mi yanıyorum? Seni kurtaracağım. Oh, geçti, söndürdüm. Oh hayır, Nancy hala yanıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Sandalyemin altında bir kova su vardı. Umarım yardım eder. Ah evet, sonunda. Bu korkunçtu. Takis görünüşe göre o kadar da zararsız değilmiş. Şimdi sırılsıklam oldum. Nasıl bundan kurtulacağım? Tamam, şimdi farklı bir konu. Teşekkürler yardımınız için. Jill, sıra sende. Tamamdır, pembe sakızım Hubba Bubba merhaba. Ah, İlk defa bu kadar kocaman bir şey görüyorum. Vay canına, nereye gitti? Tamamdır, çabucak denemeliyim. Ah evet, ne kadar lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Vay canına Jill, bu kadar şey nasıl sığdı sana? Sadece sakızlara bayılırım. Bu yüzden yemesini durduramıyorum. Hmm. Şimdi ise gördüğünüz en büyük baloncuğu şişireceğim. Jill, dursan iyi olur. Bu çok fazla oldu. Ay hayır, patladı. Üzgünüm çocuklar, bilerek yapmadım. Sakızın kalıntılarını çıkarmalıyım. Aa, ne oldu bana? Burnuma ne oldu? Pembe mi oldu? Çocuklar, sizde ise siyah ve mavi oldu. Görünüşe göre bu aynı renkteki yemeklerin bir yan etkisi. Devam edelim, korkmayın. Yeni bir atıştırmalık geldi. Martin'de siyah burger var. Nancy'de kocaman mavi dondurma ve Jill'de kocaman pembe donat. Her şey çok lezzetli görünüyor. Jill başlıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi bu lezzetli çabucak halledeceğim. Bıçak ve çatalları kesiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ah, evet çocuklar, inanın bana bu çok lezzetli. Hepsini benim için olduğu için çok mutluyum. İnanılmaz. Tamamdır, ben bitirdim. Şimdi siz başlayabilirsiniz. Nancy, ben olabilir miyim? Yaşasın. O kadar açım ki bunu iki saniye yiyebilirim. Şimdi ise icabına bakacağım. Eldivenleri takacağım ama başaramıyorum. Oh hayır Jill, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama şimdi kesinlikle takacağım. Hazır. Hangi taraftan ısırsam onu? Hmm, sanki çok büyük yine. Aa, yine parçalara bölmeliyim. Kahve mi içeceğimi sanıyorsunuz? Hayır, öyle değil. Bu bardağın yardımıyla burgerimi küçük dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakacağım.
Oh evet, inanılmaz derecede lezzetli ve çok kolay. Nice. Şimdi bir dilim alacağım. Hazır. İşte bu kadar. Oh, yüzümde biraz kaldı. Ben bitirdim, doydum. Nancy, şimdi sen dondurmanı bitir. Tamamdır. Şimdi kaşığı çıkaracağım. Ama aslında bu kaşık çok küçük. Şimdi daha büyüğünü bulmalıyım. Bence bu tam gereken. Tamamdır. Vay canına, çok ağır. Yardım edin. Ah, nasıl oldu böyle? Tüm dondurma şimdi yerde. Hmm, lezizmiş. Teşekkürler Martin. Aa, ay, anneciğim, kulağım siyah oldu. Sende ise mavi. Sende de pembe. Havalı. Kızlar, size bir sihir göstereyim mi? Parmağım vardı, şimdi yok. Ha, nasıl oldu? Yine var. Oh, hayır, parmağım nerede? Geri dön. Vay canına. Yeni yemekler geldi. Rengarenk. Soslu göz ve sushi. Harika. Siyah bir cupcake. Bende ise pembe makarun. Ah, çok ağır ama çok mutluyum. Ah, hayır, düşüyorum. Ah, yakala. Ah, teşekkürler. Tamamdır. Hadi tadına bakayım. Ama onu ısıramıyorum. Buldum. Bir dakika içinde geliyorum. Sihirli cilden karate cilde dönüşüyorum. Şimdi dövüş sanatını göstereceğim. Ve iki ya. Hazır. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi bu mükemmel pembe makarunu tadabilirim. Hmm, nefis. Vay canına, Jill, senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum. İçimdeki tüm gücü bir şekilde desteklemem gerekiyor. Ve şimdi bu benim güzel vuruşumdu. Makaronum ikiye paylaştı. Aa, hayır, dörde sanki. Ben devam edeceğim çünkü duramıyorum resmen. Hmm. İşte bu kadar. Ben doydum. Şimdi ise geri dönebilirim. Martin, kendin yiyebilirsin. Harika. Ben de zaten acıkmıştım. Krema ile başlayacağım. Nasıl olmuş? Harika, çok lezzetli. Kızlar bir şeyler planlıyor sanki. Peki ne yapacaklar? Ah hayır Martin. Başım belada sanki. Yüzün zaten siyah oldu. Yoksa bu krema mı? Bu hiç de komik değildi. Artık her şeyim kirli ve cupcake'im de mahvoldu. Ah, üzerindeki krema hala lezzetli. Sizinle paylaşmayacağım. Bu arada ben de çubukları... Oh, tutamıyorum. Belki de böyledir.
No!
Hayır mı? Tekrar deneyelim.
Tamam öyle olsun. Ben böyle yiyeceğim. İşte bunlar. Oh hayır, düşürdüm. Ya istemiyorum bu çubukları. Onlarsız yiyeceğim. Ellerimle yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Martin, burnunda krema var.
Oo, teşekkürler anneciğim.
Merhaba. Nasıl olmuş gözlerim?
Vay canına, çok komik.
Son tanesi kaldı ve onu böyle parça parça yiyeceğim. Önce jelibonu, sonra ise gözü. Vay canına, bedeni mavi oldu.
Bende ise siyah. Jill'de de pembe. Ha, havalı.
Vay be çocuklar, bu kez Jill'in pizzası var. Martin'de siyah noodle ve Nancy'de çok tatlı pankekler. Hadi her şeyi deneyin. Vay canına, mükemmel kokuyor. Ve üzerinde yaban mersini var ve ona bayılırım. Harika. Yaban mersini mi istiyorsunuz? Hadi tamam, Jill yakaladın mı? Martin, <laughs> sen yakalayamadın. Şimdi ise ben yakalayacağım. Ah, nefis. Bir tanesini de alıyoruz. Baksanıza nasıl yaptım. Herkese gülümse. Ah, <laughs> yakaladım. Sonuncusu kaldı.
Vay canına, bu benim için. Şimdi ise size göstereceğim yüzümü. Gördünüz mü, pankek atmamalıydın.
Üzgünüm Martin.
Sen neden gülüyorsun? Aa, tamam, ben gerçekten noodle'ıma başlayabilirim. Şimdi deneyeceğim. Ah leziz. O kadar açım ki hepsini bir kere de yemeye hazırım. İşte böyle. Bu çok lezzetliydi. Hayatımın en lezzetli noodle'ı.
Vay canına, ne hız ama. Nasıl bu kadar şey sığdı sana?
Ah, bu her zamankinden çok kolaydı. Her şeyi bitirdim. Bu yüzden Jill devam edebilir. Hadi.
Pekala, ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Ha, evet buldum. Pizzayı daire şeklinde yılan gibi keseceğim. Kimse böyle daha önce yapmamıştı. Bu benim kendi yazarın yolum olacak. Ve şimdi ise tadına bakabilirim. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Çocuklar, pizzalı marshmallow çok iyi. Sosisten daha iyi. Bu arada böyle yerseniz iki saniyede bitirebilirim. Hmm. Vay canına, elleri pembe oldu. Çok güzel. Vay canına Martin, biz de renklendik.
Çocuklar, sizi bekleyen yeni lezzetli yiyecekler var. Jill'in poki çubukları var. Martin'de bir şişe kola. Nancy'de de jelibon. Adamlar. Her şey havalı görünüyor. İlk kim olacak Nancy? Ben tabii ki hiçbir zaman böyle şey denememiştim. Çok lezzetli ve çok ekşi. Ah, şimdi ise böyle masaya koyacağım ve birer birer yiyeceğim. Acaba böyle ne olacak? Ve son adam. Ay, bu çok ekşi. Tamamdır, süper Jill, şimdi sen. Evet, şimdi tatlı poki çubuklarını yiyeceğim. Ayrıca çilekliler en sevdiklerim. Ah, duramıyorum resmen. Yeah. Aslında biraz daha çilek istiyorum. O yüzden çilek şurubu ekleyeceğim. Ah, evet, nefis bir şey. Ben her şeyi bitirdim ve bu inanılmazdı. Martin, geriye sadece sen kaldın.
Yaşasın, şimdi şu kocaman kolayı içeceğim. Fark etmeyeceksiniz bile. Vay be, baksanıza, bu sıvı şeker demek. Ne kadar havalı. Çok tatlı ve kola tadında.
Jill, hadi Martin'e bir şaka yapalım. Aynen öyle. Tamamdır.
Hey kızlar, bu kadar yeter. Zaten doydum. Ay yeter. Of, bu zordu.
Martin, tamamen simsiyahsın.
Sense pempembe. Nancy, sen de mavi oldun. Oh, nereye gitti? Jill? Herkes nereye gitti?
Merhaba Nancy. İşte Jill geldi. Ve Martin de burada. İnsan haline nasıl geri döneceksiniz? Benim ilk yardım çantamda tam gereken şeyler var. Renk ilacı. Hadi içeceğiz ve her şey geçecek.
Oh, ne oluyor bize? Vay canına, artık normale döndük. Yaşasın.
Tebrikler, meydan okumayı geçtiniz.
Oley!